Ve koyduğumuz kasın altına koyduğumuz protez için belli bir cep oluşturuyoruz. Protezin büyüklüğü kadar. Protezi yerleştirdikten sonra buraya kanama olmasın veya kastan herhangi bir şekilde kan sızmasın, sıvı birikimi olmasın diye hortumlar koyuyoruz. Bunlar belli bir süre durması faydalıdır. Zira içeride sıvı veya kan birikmesi hastanın tekrar ameliyat olmasına kadar giden, hoş olmayan, kişiyi strese sokan, cerrahı da sıkıntıya sokan bir tabloyla karşı karşıya bırakabilir. Bu nedenle içine diren konulması, kas altına konulan protezlerde son derece faydalıdır. Ameliyat yaklaşık söylediğimiz sürelerde bittikten sonra bu kapatılır ve sütyeni, korse şeklinde sütyeni giydirilir. Ameliyattan sonra yaklaşık aynı gün içinde olabildiği gibi genelde biz bir gün hastanın hastanede kalmasını tercih ediyoruz. Ertesi gün taburcu edilir. Direnleri eğer biraz önce söylediğimiz hortumlar haznelerinde, depolarında 20 cc'nin üzerinde kan birikimi veya sıvı birikimi varsa tutarız yine direnleri. Birkaç gün sonra çıkarırız. 7 güne kadar dikişleri, eriyen dikişlerin uçları ya da erimeyen dikişlerin de kendileri 7 güne kadar alınmaz. Daha sonra eriyen dikişlerin uçları ve erimeyen dikişlerin de tamamının alınmasından sonra erken tedavi süreci tamamlanmış olur. Hastaya memenin masajı tariflenerek gönderilir geldiği yere. Şehir içinde, şehir dışında ya da ülke dışındaysa geldikleri yere gönderilir. Bu dönem zarfında göğüslerin üst tarafları ödemden dolayı, şişlikten dolayı fazla tok durur, dolu durur. Tabii bunlar hastaları rahatsız edebilir. Ama belli bir zaman sonra bunlar masajlarla ve uygun söylenen tedavileri, önerileri uygulamalarıyla bu inecektir. 2 aylık dönemde yaklaşık %60'ı bu şişliklerin iner. %40'ı ise 6 aylık dönemde iner. Masajlar mutlaka önemlidir. Kas altına protez konulduğunda kişinin ağırlık taşımaması, ağır egzersiz yapmaması veya vücudun kaslarını aşırı germeye yönelik hareketlerden kaçınmasını öneririz 2 aylık dönemde. 3 ay kadar yan yatmama, 3 hafta kadar yan yatmamasını, 2 aylık süreçte de göğüs üstünü yatmamasını öneririz. Tabii ki masajlar dışında bu 2 aylık dönemde kişinin partneri tarafından göğüslerinin dokunulmamasını özellikle vurgularız.